Sure seksen dört Yarılma El-İnşikak. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Gökyüzünün yarılacağı vakit gelecek. Rabbine teslim olup sona erecek. Yeryüzü dümdüz edilecek. Patlarken içindekileri dışarı atacak. Rabbine teslim olup sona erecek. Ey insanlar! Rabbinizle olan bir buluşma için geri dönüşü olmayan bir şekilde gidiyorsunuz. Kaydını sağ eline alan kişiye gelince, onun hesabı kolay olacaktır. Kendi ahalisine sevinçle dönecektir. Kaydını arkasından alan kişiye gelince, pişmanlıkla dolu olacaktır ve cehennemde yanacaktır. Kendi ahalisi arasında kibirli bir şekilde davranırdı. Hesap vermek için asla çağrılmayacağını düşünüyordu. Gerçekten de Rabbi kendisini görendi. Ciddiyetle yemin ederim, kızıl alacakaranlığa, kaplarken geceye, aya ve onun evrelerine. Siz aşamadan aşamaya geçeceksiniz. Onlar neden iman etmiyorlar ve kendilerine Kur'an okunduğunda secdeye kapanmıyorlar? Bunun nedeni inkar etmiş olanların Kur'an'ı reddetmiş olmalarıdır. Tanrı onların en içteki düşüncelerinin tamamen farkındadır. Onlara acı veren azabı vaat et. İman edip doğru bir hayat sürmüş olanlara gelince, onlar tamamen hak etmiş oldukları bir ödül alırlar.